Sana konuş dedim.
Beni hayal kırıklığına uğrattın. Seni zeki biri sanmıştım.
Öyle mi? O halde yaşamamın hiçbir anlamı yok.
Silahın boş olduğunu nereden anladın?
Beni hayal kırıklığına uğrattın yüzbaşı. Seni zeki biri sanmıştım.
Sınavı geçtin asker. Şimdi söyle, silahın boş olduğunu nasıl anladın?
Birincisi, bir asker silahını asla ortada bırakmaz. İkincisi, silahın hafifliğinden boş olduğunu anladım.
İtiraf etmeliyim ki bu kadarını beklemiyordum.
Daha başka marifetlerim de var yüzbaşı. Eğer sorularıma cevap vermezsen seni çıplak elle öldürebilirim.
Akıl, cesaret ve kuvvet. İşte benim askerim. Tüm soruların cevaplarını alacaksın.
Beni nereden tanıdığını anlatmakla başla.
Sadece ben seni değil, sen de beni tanıyorsun. Hem de çok yakından. Gel.
Efendim, böldüğüm için özür dilerim ama...
Ama ne Alfred, konuş. Yanında konuşabilirsin.
Efendim, Üsküplü'yü nehirden şehre girmeye çalışırken kıstırdık.
Bana onu yakaladığını söyle Alfred. Konuş!
Maalesef. Kaçmayı başardı efendim.
Biliyor musun Alfred? Gerçekten çok az şansın kaldı.